Merhabalar, Uzemsoft Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda öğretmen kullanıcısı ile canlı sanal sınıf platformunu inceleyeceğiz. Uzemsoft'a giriş yapmak için uzemsoft nokta com nokta tr adresine giriyoruz ve ana sayfa üzerinde bulunan uzaktan eğitim sistemine giriş butonuna tıklıyoruz. Kurumumuz tarafından bize verilen kullanıcı adı ve parolayı yazıp giriş butonuna tıklıyoruz. Karşımıza L M S sistemimiz gelecektir. Bu sistem üzerinden ilgili canlı derse girmek için canlı derslerime tıklıyoruz ve listeden uygun olan derse canlı dersi başlat butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan canlı kursu başlat diyoruz. Sistemde iki tip kullanıcı vardır. Birinci kullanıcı öğretmen kullanıcısıdır. İkinci kullanıcı öğrenci kullanıcısıdır. Öğrenciler sadece dinleyici olarak katılırlar. Öğretmenler ise mikrofonu seçerek sesli olarak sisteme katılımını başlatırlar. Yankı testinden sonra kendi sesinizi duyuyorsanız eğer evet butonuna tıklıyoruz ve böylelikle sanal sınıfa bağlanmış oluyoruz. Bu ekran üzerinden birkaç başlık üzerinde ilerleyerek genel yapısını inceleyelim. Öncelikle öğretmenler sisteme girdiklerinde kameralarını paylaşabilmek için orta sahnemizin altında bulunan web kamerası paylaş butonuna tıklıyoruz. Web kamera görüntümüz geldiğinde buradan kameramız eğer e, birden fazla kameramız varsa kamera seçimini buradan yapabiliriz. Bu özellikle cep telefonu üzerinden giren kullanıcılarda e, ön kamera ve arka kamera seçimi açısından önemli bir noktadır. Buradan seçiminizi yapabilirsiniz. Kalite seçimi mevcut görüntü kalitemizi belirleyecektir. Bu seçim ise internet hızımızın kalitesine göre düşük ya da yüksek olarak seçimimizi yapabiliriz. Sistem otomatik olarak medium quality'den e, başlatır. Fakat siz eğer internet kaliteniz ve karşıdaki kullanıcıların internet kaliteleri iyi ise e, daha yüksek e, kalitelerde bir görüntü kalitesi seçip paylaşım başlat diyebiliriz. Kameramızın paylaşımını başlattığımızda üst tarafta kendi resmimizi ve kamera görüntümüzü göreceğiz. Öğretmen moderatör yetkisiyle girdiği için sistemin bütün yetkilerini açma ve kapatma yetkileri öğretmene aittir. Öğretmen kullanıcıları yönetebilmek için sol tarafta bulunan kullanıcılar başlığının yanında kullanıcıları yönet butonuna tıklıyoruz. Buradan katılımcıları kilitle butonuna basıyoruz. Katılımcıları kilitle bölümünde öğretmen sınıfta bulunan öğrencilerin web kameralarını paylaşıp paylaşmama, mikrofon, genel sohbet alanı, özel sohbet alanı gibi e, özellikleri açma ve kapama yetkileri tamamen öğretmene aittir. Sistem başlangıçta öğrencilerin mikrofon ve kameralarını kapalı olarak başlatır. Bunu bu şekilde başlatmamızın sebebi aynı anda çok sayıda öğrencisi olan sınıflarda herkesin kamera ve mikrofon açmalar durumunda sınıfta oluşabilecek kargaşa ve herkesin internet altyapıları aynı hızda olmayacağı için biz bütün öğrencilerin web kameraları ve mikrofonlarını kapalı olarak başlatıyoruz. Eğer öğretmenimiz arzu ederse katılımcıları kilitle başlığında web kamera paylaşımını ve mikrofon paylaşımı açabilir. Özel mesaj bölümü ise öğrenciler kendi aralarında özel mesaj gönderip alabilirler. Ders esnasında öğrencilerin dikkatlerinin dağılmaması için özel mesaj bölümlerini başlangıçta biz yine kilitli olarak başlatıyoruz. Yine öğretmenin e, kontrolü dahilinde bu alan açılıp kapatılabilir. Bununla beraber paylaşılan notları düzenlede sistemde öğretmen ders anlattığı sırada konu ile alakalı notları alma yetkisi öğretmendedir. Bu özelliği de açtığımızda öğrenciler de bu alanda paylaşılan notları düzenleyebilmektedir. Bu alanları açma ve kapama yetkisi tamamen öğretmendedir. Öğretmen sınıftaki bütün kullanıcıların mikrofon ve kameralarını açıp kapatabilir. Uygula dediğimiz zaman sağ tarafta gördüğünüz gibi bilgi mesajlarının tamamında bunların hepsinin aktif olduğunu görebiliyoruz. Sınıfta bütün herkesin kamera ve mikrofonlarını açtıktan sonra öğretmen isterse buradan tüm kullanıcıları sustur, sunucu dışındaki tüm kullanıcıları sustur seçenekleriyle sınıfı aynı anda e, sessize alabilir. Kullanıcılar üzerinden de katılımcıları kilitle ya da aç seçenekleri üzerinden öğretmen sınıftaki bütün öğrencileri tek tek ya da toplu olarak e, mikrofon ve kameralarını açıp kapatabilmektedir. Sistemdeki bir, bir sonraki önemli alanımız sohbet alanımızdır. Öğrenciler sohbet alanında genel anlamda sohbet yapabilirler. Yazmış oldukları yazıları bu alanda paylaşabilirler. Ee, öğretmenimize bu alan üzerinden e, söz hakkı isteyebilirler. E, genel sohbet alanı bu anlamda kullanılan bir alandır. Tabii ki bu alanın yine yetkisi kullanıcılar bölümünde kullan, katılımcıları kilitle dediğimiz alanda, genel sohbet alanında da muhabbeti açıp kapatmak tamamen öğretmenin elindedir. Öğretmenlerimiz ders esnasında konu anlatımı yapabilmek için orta alanımızı kullanmaktadır. Sahne alanımız, beyaz tahta alanımızı kullanabilmektedirler. Bu alanı kullanabilmek için sağ tarafta bulunan araçlardan kalem, dikdörtgen, üçgen, elips gibi ya da çizgi gibi seçenekleri kullanabilirler ya da bu alana direkt olarak metin yazabilirler. Yazmış olduğu metinleri öğrenciler aynı anda senkron olarak görebilirler. Öğretmenimizin çizmiş olduğu çizgiler, şekiller sistem üzerinde Şu anda bizim ekranımızda nasıl görünüyorsa öğrencinin ekranında da aynı şekilde görünebilmektedir. Bununla beraber öğretmenlerimiz bu alanda sol alt tarafta bulunan eylemler butonuna tıklayarak bir sunum yükle seçeneğiyle bilgisayarında bulunan resimler, P D F'ler, Word'ler, Excel'ler gibi dosyalar üzerinden paylaşım yapabilmektedirler. Ben şu anda kendi bilgisayarımdan sizlere bir P D F dosyası yüklüyorum. Yükle seçeneğine tıklıyorum ve yüklemiş olduğum dosya orta sahne beyaz alanda otomatik olarak yayınlanacaktır. Sistem dosyayı yükledikten sonra üzerinde karalayabileceğimiz formatta sayfaları dönüştürür. Böylelikle biz ekrana gelen dosyalar üzerinde karalama yaparak ders anlatımı yapabiliriz. Şu anda da gördüğünüz gibi orta alana bir dosya geldi. Bu dosyalar üzerinde altta gördüğünüz gibi birden fazla sayfalar varsa bu sayfaları görebilir. Bu navigasyon ile herhangi bir slayta gidebiliriz ya da üzerinden tek tek ileri geri tuşları ile çalışabiliriz. Bu görmüş olduğunuz alanı sağ alt tarafta bulunan sunumu tam ekran yap seçeneği ile sunumu tam ekran yapıp onun üzerinde karalamalar yapabiliriz. Şuradan kalem işaretini seçiyorum. Benim ekranım dokunmatik bir ekran ve direkt olarak tam ekran karalama yapabiliyorum. Bunu yapmamızdaki amaç o alan yazabilme alanı açısından küçük bir alansa tam ekrana geçebiliriz. Tam ekrana geçtiğimizde karşıdaki kişinin kamerasını göremiyorsak eğer ya da görmek istiyorsak kamerada kişinin üzerine gelerek pencere içinde pencere seçeneğiyle kişiyi ekranın herhangi bir yerine alarak tam ekran seçeneğini tekrar seçip hem kamera görüntüsü hem orta sahneyi aynı anda görebilmekteyiz. Yanı sıra aynı bu alanlar üzerinde sayfalar arasında geçiş yaparken ekrandaki slide üzerinden direkt olarak öğrencilere bir anket başlat seçeneği ile evet, hayır, doğru, yanlış, A, B, C, D, E şıklarıyla direkt olarak soru sorabiliriz. Yani orta alanda bir soru olduğunu varsayarsak öğrencilere direkt olarak arkadaşlar ekrandaki soruyu herkes tek tek cevaplasın gibi bir soru ile öğrencilerden anket seçeneği üzerinden tek tek cevaplarını ayrı ayrı alabiliriz. Şu anda sistemde bir kullanıcı bulunmadığından dolayı biz şu anda e, sorun, sormuş olduğumuz sorunun cevabını kullanıcılar tarafından alamıyoruz. Bu noktada eğer öğrenciler cevap vermiş olsaydı her bir öğrencinin vermiş olduğu cevabı burada tek tek görebiliyoruz. İstersek bu anket sonucunu paylaşabiliyoruz. Paylaşmış olduğumuz sonuç ekranın sağ alt tarafında yüzdelik olarak sistem kullanıcılardan e, paylaşımı kullanıcılara da yapmış olduğumuz anketin sonuçlarını paylaşabiliriz. Aslında bu çok güzel bir karşılıklı soru cevap yapabileceğimiz bir e, materyaldir. İstersek bu alan üzerinde harici bir videoyu da paylaşabiliriz. Herhangi bir YouTube videosunu sol altta bulunan eylemler butonundan harici bir video paylaşın seçeneği ile bir YouTube videosu ya da farklı bir sitede bulunan video linkini buraya yapıştırıp yeni bir video paylaş dediğimizde şu anda da gördüğünüz gibi videoyu orta alanda paylaşabiliriz. Öğrenciler bunu izleyebilirler. Bizim ekranımızda nasıl görünüyorsa öğrencilerin ekranında da şu anda bu video o şekilde görünmektedir. Bunların da yanı sıra eğer istersek kendi bilgisayarımızın ekranını paylaşarak farklı programlar üzerinden de anlatım yapabiliriz. Ekranı paylaşırken tamamını paylaşabiliriz. Herhangi bir uygulama penceresini paylaşabiliriz ya da herhangi bir Chrome sekmesini paylaşabiliriz. Biz şu anda ekranımızın tamamını paylaşacağız. Şu anda bizim ekranımızda ne görünüyorsa öğrencinin ekranında da yine bunlar görünecektir. Buradan gördüğünüz gibi masa üstüne döndüm ve herhangi bir P D F dosyasını açtım. Ve bu P D F üzerinden konu anlatımı yapabilirim. Teker teker sorular sorabilirim, konu anlatımı yapabilirim. Bu özellikle e, akıllı kitap uygulamaları gibi Z kitap uygulamaları üzerinden konu anlatan öğretmenlerimizin kullandığı bir alandır. Yani sistem üzerinde P D F, Word, Excel gibi dosyalar dosya formatındadır. Ama program formatları bu sistem üzerinden açılamaz. Bundan dolayı ekran paylaşımı yaparak arka tarafta daha büyük boyutta olan P D F dosyaları ya da Z kitap uygulamaları ya da farklı programlar üzerinden destek alarak konu anlatımı yapmak istiyorsak ekran paylaşımını kullanabiliyoruz. Paylaşımı durdurmak için alt tarafta bulunan paylaşımı durdur butonuna tıklıyoruz. Ve böylelikle en son sunumumuzun olduğu alanı tekrar geri dönmüş oluyoruz. Sistem genel özellikleri bunlardır. Bu sistem üzerine bilgisayar, tablet, cep telefonu üzerinden giriş yapılabilmektedir. Aynı anda birden fazla öğretmen sisteme girip birden fazla öğretmen aynı anda orta alanda anlatım yapabilmektedir. İstersek öğrencilerin de konuya dahil olmaları açısından öğrenciye de sunum yetkisi vererek öğrencilerin de bu konuya dahil olmalarını ve orta alanı karalayabilecekleri bir yetkilendirme sistemi de mevcuttur. Bunların yanı sıra sistemin ayrı ayrı ders anlatma yöntemleri vardır. Bu ders anlatma yöntemlerini farklı bir videoda teker teker sizlerle paylaşacağız. Uzemsoft olarak hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.